Merhabalar. Arkadaşlar, bugün size kendi düşünüp geliştirdiğim e, pratik bir uygulamadan söz edeceğim. Bu biberlerimizi ben damla sulama veriyorum. Damla sulamanın hattı burası. Şuradan vana koydum bir tane. E, ve buradan e, dörde bölüyorum. Boylu boyunca dört boydan sulanıyor. Damla sulamalar e, zamanla içinde toz, toprak, gerçi dalgıçta e, dalgıçta e, filtre var ama yine de toprak ve kalsiyum e, bu boruları tıkayabiliyor. Onun için bu boruların uçlarına da vana bağladım ben. Gördüğünüz gibi her hattın ucunda vana var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bunları ben ara sıra açıyorum. Anlamı ne? İçindeki tortuyu görüyorsanız çamur akıyor. E bu demek ki tortu. Ee, bunu temizliyorum. Yani bu boru temizlenmiş oldu şimdi. Geliyorum şuradaki hattı açıyorum. Bakın nasıl çamur akıyor. Herhalde burası karanlık, göremiyorsunuz. Daha aydınlık bir köşeye gideyim. Bu arada bütün biberlerimize kalsiyum noksanlığı hastalığı olabilir diye ve domateslerimize kar yağmış gibi tarım kireci yaptım. Gördüğünüz gibi. Buraya yeniden soğan ekeceğim. Epey bir on on beş kilo kuru soğan yaptık burada. Yeniden e, yavru tohum aldım. E, sıska mı diyorlar, e, cücük mü diyorlar, ne diyorlar bilemiyorum. Komik bir laf söyledim herhalde. E, kireçler. Evet, bu hattın ucuna geldik. Belki buradan daha net görürsünüz. Her hattın ucunda vana var. Bakın vanayı açıyorum ve önce çamurlu su akıyor. Damla sulama boyunca borunun içinde biriken suyu atıyor. Biz buraya ne yapıyoruz aslında? Körlüyoruz. Ee, kör tapa koyuyoruz veya kör gözlük koyuyoruz. Ama ben bunlara vana koyuyorum. bir lira bir vana. İşleri temizleniyor. Bu e, boru size daha uzun hizmet veriyor. Çok bir maliyet getirmeyecektir. Evet, bu hattı da temizleyelim. Evet.
İyi ki düşünmüşüm bunu. Kendi kendime övüneyim biraz. Güzel bir uygulama. Evet, bakın çamur nasıl akıyor. Sonradan su berraklaşıyor. Çünkü içindeki çamuru atıyor. Boru temizliyor. Bu damlatıcıların daha iyi damlatmasına ve size daha uzun süre hizmet vermesini sağlıyor. Bunu da açalım. Evet, önce çamur akıyor, sonra su berraklaşıyor. Evet arkadaşlar. Bir taraftan da gördüğümüz bütün otları alıyoruz. Bu beyazlar ne diye merak edeniniz olursa bir bahiste size söz etmiştim. Ee, yanıklar, yanık şeklindeki e, domates e, hastalığı ve biberlerdeki e, dipten e, ve domateste dipten çürüyor gibi olmalarının şeyi e, sebebi kalsiyum noksanlığı. Onun için internet üzerinden tarım kireci adı altında e, kireç getirdim. Hepsine serpiyorum. Evet. Bu bahiste bu şekilde kapatmış oldum. Ne yapıyoruz? Damla sulamaların sonlarına vana bağlıyoruz. Ve ara sıra açıp hattı temizliyoruz. Bereketli olsun. Kolay gelsin.